yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikler kapsamında çocuklara Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'nda Galaktik Tayfa animasyon filmi izletildi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Şanlıurfalı çocuklar hafta sonuna denk gelen Ulusal Bayram dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen sinema etkinliklerinde gönüllerince eğlendi.
Herkes birer tane. Birer tane. Adam çabuk ilerleyin.
Şanlıurfa'da deprem ve selden psikolojik olarak etkilenen minikler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül tarafından kente kazandırılan Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'nda film izleyip yirmi üç Nisan coşkusunu yaşadı.
Kalkış başarılı.